Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber para kazandıran bir uygulama inceleyeceğiz. Bu uygulamanın adı OKU KAZAN. Gördüğünüz gibi burada haberler var. Bu haberleri okuyup yıldız kazanıyorsunuz. 3-4 haberden sonra reklam giriyor. Her 3-4 haberden sonra bir reklam giriyor. Bu da sitenin kendi kazancı oluyor ve buradan size para dağıtıyor. Sitede kazandığınız yıldızları burada hediyeler bölümünden kazanabiliyorsunuz. Mesela burada Tefal köpüklüm Auto TCM beyaz Türk kahve makinesi varmış. Bu 48.500 yıldız. Siz bunu düzenli bir şekilde kullanırsanız bir ay içerisinde bu ürünleri alabilirsiniz. Ben düzenli kullanmadığım için şu anda yıldızım az. Günlük çekilişe katılıyorsunuz. Her gün 50 lira, 20 lira, 10 lira ve 5 lira veriyor. Bu paraların kaç kişiye dağıtılacağı her gün değişiyor. Sürpriz yıldızda ise 1000 yıldız kazanma şansınız var. Mesela sürprizini aç diyorsun. Sürprizini alıyorsun. Reklam izleyerek tekrardan sürpriz açıyorsun. Bu sürprizlerin arasında 1000 yıldız gelme ihtimali yüksek. Gördüğünüz bu kısımda isminizi değiştirebiliyorsunuz. Burada benim bilgilerim var. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Kimin ne kazandığını öğrenmek istiyorsanız da kazananlar bölümüne geliyorsunuz menüden. Burada bu ütüyü kazanmışlar, tost makinesi kazanmışlar, puzzle kazanmışlar. Görüyorsunuz böyle. Düşük yıldızları kazananlar da çok. Öyle. Bize yazın kısmından eğer uygulama hakkında sıkıntı çıkarsa veyahut kargonuzu nerede olduğunu öğrenmek isterseniz, ürünler hakkındaki bir sıkıntı falan varsa oradan yazıp ulaşabiliyorsunuz. Haber ekle bölümünden düzgünce haber ekliyorsunuz ve yayınlanan her haber size 1 TL kazandırıyor. Alt kısımda tıklayın diyor ve burada yayınlanan her bir haberiniz için 1 TL kazanırsınız diyor. 10 haber için 10 TL, 100 haber için 100 TL diyor.
Bu haberler sayesinde bir para kazandıran uygulama serisinin daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olun. Hoşça kalın.